It will continue. Here today, we are not only joined by Alevis, but also friends from different faiths and identities. This reflects the very essence of Alevism, its unifying, inclusive spirit. This sense of solidarity, this shared way of life, is exactly what the spirit of festival is all about. We extend our heartfelt thanks to everyone here today, and especially to our committees who made this festival possible, to the institutions involved, and to the volunteers who worked tirelessly. We hope this festival also helps us understand
Hünkâr Hacı Bektaş Veli aşkına. Uyansın çerağımız erenlerin, evliyaların, enbiyaların aşkına. Uyansın çerağımız Dersim'in serçeşmesi olan Düzgün Baba'nın aşkına. Uyansın çerağımız Sultan Sinemilli Hoca'nın, pirlerin aşkına. Uyansın çerağımız karanlığa ışık tutanların aşkına. Uyansın çerağımız dört kapı kırk makam hakkı aşkına. Uyandırdığımız bu çerağı yolumuzun ışığı olsun. Sizlerin rehberi olsun. Bizleri birlikten, beraberlikten, güzellikten ayırmasın. Bu
Döktüm yaşımı erenler yolunda, öz savaşımı can baş feda edip kurbana geldim. Can baş feda edip kurbana geldim. O demde uyandı batsın çerağı, batsın çerağı. Rehberim boynuma bendetti bağı, kuşadım ile.
gerçeğiz.
Aşk ile yürüyeceğiz. Bu festivalin hazırlanmasında ve bu resepsiyonun hazırlanmasında pek çok emek harcayan canlarımız var. Hepsine şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun bugün buraya gelebildiğiniz için. Aşk ile.
Biz Aleviler olarak burada kültürümüzün yaşatmasını, yani hiçbir hani bir doğal bir hak olarak değildir. Biz bizim kültürümüz eğer yaşayacaksa, benim mesela orada Türkçe bilmeyen dört yaşındaki çocuğum eğer e, bir halay çekebilecekse, bir konuşma dinleyecekse o böyle geceler, böyle festivallerin sürmesiyle olacaktır.
Savaşlar, acılar, doğa katliamları, iklim krizleri, doğanın yok oluşu bizleri derinden etkiliyor. Ama biz Aleviler her zaman, her koşulda direnen, üreten, mücadele eden bir inancın temsilcileriyiz. Bu festivalde tam da bunun yansımasıdır.
Biz hakkı sadece insanda gören değil, aynı zamanda doğanın kendisinde biliriz. Suya can, toprağa ana, ağaca dost diyenleriz.
Genç kuşaklara aktarmak için düzenlenmektedir. Festivallerimizin başlangıcından bu yana asıl amacımız budur. Bu vesileyle birinci festivalden bugüne kadar festivallerimizin hazırlanmasında, katılımında her alanda emek katan, alın teri döken bütün canlara hiçbirini ayırt etmeksizin hepinize, herkese şükranlarımızı sunarız. Bu yıl on üçüncüsünü gerçekleştirdiğimiz festivalimiz her yıl büyüyerek ve daha fazla cana ulaşarak Alevi toplumunun varlığını, birliğini ve sesini güçlendiriyor. Meclisi'nin başkanı olan Numan Kurtulmuş çok talihsiz bir açıklamada bulunmuştur. Bu açıklama biz Alevilere kendi tarihimizi de hatırlatmıştır, kendilerinin kanlı tarihini de hatırlatmıştır. Bizim nazarımızda Yavuz bir katildir, İdris-i Bitlisi de bir hain işbirlikçidir. Bu kadar da nettir. Bunun üzerinden, bunun üzerinden Türkiye Cumhuriyeti veya Türkiye halklarının tarihi yazılamaz. Bizim nazarımızda kabul edilemez. Emperyalistlerle beraber Emevi Devleti'nin başkenti Şam'ı El-Kaide, H T Ş artıklarına teslim edenler bugün orada ilk ördükleri şey Alevilere, Kürtlere, Ermenilere, Süryanilere, bilakis bütün diğer azınlıklara saldırıyorlar ve katlediyorlar. Tek suçları var: Alevi olmak. Sadece insan kendi kimliğiyle, kendi inancıyla, kendi e, etnik kimliği veya cinsiyeti nedeniyle katli vacip görülemez, görülmemelidir.
Bugün burada Avrupa'nın kalbinde Londra'da on üçüncü Britanya Alevi Festivali vesilesiyle bir aradayız. Biz Aleviler, biz Kızılbaşlar bin yıllık bir yürüyüşün taşıyıcılarıyız. Yakıldık, asıldık, sürgün edildik. Ama biz ne inancımızdan, ne kimliğimizden, ne de hakikati haykırma geleneğimizden asla vazgeçmedik. Ve bu rejim yalnızca Alevileri değil, bütün toplumu yok etmeye ant içmiş bir karanlıktır. Ama biz bu karanlığa diz çökmeyeceğiz. Çünkü biz Pir Sultan'ın idam sehpasına yürüyen, ok, yürüyerek okuyan cesaretiyiz. Yüzüne okunan cesaretiyiz. Nesimi'nin derisi yüzülürken susmayan hakikatiyiz. Şeyh Bedrettin'in paylaşımcı Diyoruz ki zincirleri ancak birleşirsek kırarız. Birleşik mücadeleyle, ortak direnişle, omuz omuza bir duruşla bu karanlığı aşabiliriz.
Ee, gün geldi Filistin'de katliama uğrayanlar için barış adı, barış adıyla bir tema oluşturduk. Bu yıl özellikle Suriye'de yaşanan bizim için aslında bir soykırım olarak nitelediğimiz, orada Aleviler ve azınlıkların yaşadığı katliamlardan dolayı bu yılda inadına aşk ile yürüyoruz temasıyla bu yılki festivalimizi böyle adlandırdık. Bu temayla yola çıktık. Biz Aleviler bunu sevgili Suriye'deki Alevi yoldaşlarımızdan öğrendik, gördük. Bunu içleştirdik. Gördük ki örgütlü değilsek, örgütlü olamıyorsak, örgütlü bir şekilde yan yana gelemiyorsak gücümüz yok. O anlamda Aleviler inadına daha özgür olacağız, daha güçlü olacağız, daha örgütlü olacağız, birbirimizi kucaklayacağız, yarına daha güçlü çıkacağız. Bizim yoldaşlar, bizim bundan başka bir seçeneğimiz yok. Bakın şimdi Türkiye'de yaşadığımız topraklarda bir barış konuşuluyor. Buralarda paneller yaptık. Ne dedik? İnancımız gereği biz her barışı destekleriz. Ama o barışın onurlu, dik ve bütün ezilenlerin haklarının savunulduğu bir barış olma şartıyla. O yüzden dün de bu barışın yanındaydık, bugün de olacağız, yarın da her türlü barışın yanında olacağız. Ama dik duran, savunan, bütün ezilenlerin haklarını savunan bir barışla her zaman yan yana kol kola yürümeyi kendimize bir bilinç ve yol olarak seçtik.
Erenler şu anda Suriye'de azınlık olan tüm topluluklar yalnızdır. Onları yalnız bırakmamak için birlik, beraberlik, güç gerekiyor. Şöyle hep birlikte mişmişa Allah Allah. Batın oldu Çeladur Ahmet, zahir oldu Şemsi Mahi Muhammed. Gelinimiz sır olsun, nur olsun, gönüllere Hızır olsun, Hızır cümlemizin yar ve yoldaşı olsun.